Evet, şimdiki çalışmamız bir fırıldak yapacağız. Size bir oyuncak yapımını göstereceğim. Bunun için üç tane eşit kare kağıda ihtiyacımız var. üç farklı renkte. Ben birinci tabanını hemen şöyle bir puanlı bir pembe kağıtla başlıyorum. Önce kenardan kenara katlıyoruz. Sonra diğer kenardan kenara katlıyoruz. Sonra açıyoruz, ortaya doğru katlıyoruz. Çeviriyoruz. Arka tarafını da tekrar ortaya doğru katlıyoruz. Sonra diğer kenarları ortaya doğru katlıyoruz. Çeviriyoruz. Karşı tarafı da ortaya doğru katlıyoruz. Evet, şöyle bu hale getiriyoruz. Sonra birinci katı açıyoruz. Şöyle bir değil ikinci noktayı alıyoruz. Şuradaki köşeye birleştiriyoruz. Bakın, bir değil ikinci köşeyi alıyoruz. Karşıdaki kenardaki köşeye birleştiriyoruz. Şöyle düzeltiyoruz. Aynı şekilde bunu karşı tarafa da yapıyoruz. Bakın, bununla bir ev de yapabilirsiniz. Evin çatısı gibi yaptık. Karşıya da aynısını yapıyoruz. Bir değil ikinci noktayı alıyoruz. Getiriyoruz. Şuradaki köşeyle birleştiriyoruz. Şurada bir üçgen yapıyoruz. Tekrar bir değil iki de ikinci köşeyi yine alıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Bakın, bu da aynı bir çatı gibi burada birleşiyor. Evet, bununla çeşit türlü çalışmalar yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir rüzgar gülü haline getirebilirsiniz. Ama ben şimdi fırıldak yapmak için bu birleştirdiğim bu çatı kulağını şöyle yukarıya doğru kaldırıyorum. Elimi içine sokuyorum. Bir üç boyutlu açma yapıyorum. Evet. Hepsine aynısını uyguluyorum. Yani ayağa kaldırıyorum. Elimi sokuyorum ve açıyorum. Şurası. Aynı şekilde kaldırıyorum. Elimi sokuyorum ve açıyorum. Her tarafı güzelce katlıyorum. Şimdi ortaya doğru, ortaya doğru kenardan tutuyorum. Bu ortada birleşecek şekilde bir uçak katlaması yapıyorum. Ortaya doğru bir uçak katlaması yapıyorum. Evet, şöyle bir uçak katlaması yapıyorum. Bunu sonra açıyorum.
Şöyle açıyorum. Ortaya doğru katlıyorum. Sonra açıyorum. O koyduğum izlerden içeri doğru katlama yapıyorum. Bunu da aynı şekilde tüm köşelere aynısını yapıyorum. Katlıyorum. Açıyorum. İçeri doğru kapatıyorum. Evet, bir yıldız gibi oluyor açıldıkça. Evet. Dört köşesi olan bir yıldız gibi oldu. Şimdi ortada olan şu kısmı alıyoruz. Kenara doğru bunun birleştiği, en son birleştiği kalkmayacak yere kadar şöyle katlıyoruz. Yani yukarıdan bir santim kalacak şekilde şöyle katlıyoruz. Yukarı doğru katlıyoruz. Şunu da şöyle yukarı doğru katlıyoruz. Sonra kaldırdığımız yıldızın kenarlarını şöyle içeri sokuyoruz. Evet, bu bizim, e, alt tabanımız, fırıldağımızın alt tabanı oldu. Şimdi ikinci kısmını şöyle bir beyazdan düşündüm ben. Aslında başka bir renk de yapabilirsiniz. Şu kenarları beyaz oldu ama bu ikinci katında da yine kare katlıyoruz. Evet, mektup katlaması yapıyoruz sürekli. Önce birinci mektup katlamamızı yapıyoruz. Yani hepsini, köşelerin hepsini ortada biriktiriyoruz. Ortaya doğru katlıyoruz. Sonra bu ikinci kattaki püf noktası, bu birinci katlamayı yaptıktan sonra arkasını çeviriyoruz. Tekrar burada da yine bir mektup katlaması yapıyoruz. İkincinin hep arkayı çevir, arkayı çevir şeklinde yapıyoruz mektup katlamasını ikinci katın. Evet, bu da bitti. Tekrar çeviriyorum. Tekrar yine mektup katlaması yapıyorum burada da.
Evet, üç kere arkayı çevirip mektup katlaması yaptık. Evet. Tekrar arkasını çeviriyoruz. Şöyle ortadan kenara doğru bir açma yapıyoruz üçgenleri. Evet, bu katımız da bitti. Alıyoruz alt tabanımızı. Şu köşelerden beyaz köşelere doğru şöyle içine doğru sokuyoruz. Evet. İkinci katımız, fırıldağımızın ikinci katı bitti. Şimdi üçüncü katına sıra geldi. Bunun için de başka bir renkli kağıdımı alıyorum. Bunun da üçüncü katın püf noktası da yine mektup katlaması yapacağız. Ama bu sefer arkaya çevirmeyeceğiz. Hep aynı yöne mektup katlaması yapacağız. Evet, birinci katlamayı yapıyorum. İki. Evet. Şimdi ikinci mektup katlamasını diğerinde arkayı çevirmiştim. Bunda arkayı çevirmiyorum. Yine aynı yere yapıyorum. Evet, ikinci mektup katlamasını da yaptım. Şimdi üçüncü mektup katlamasını da yine aynı yöne yapıyorum. Şurada benim birazcık. Evet, bunu yaptıktan sonra arkasını çeviriyorum. Şöyle arkasını çevirip şöyle bir katlama yapıyorum. Bunun amacı da bunu şöyle üçgen bir katlama, şöyle üçgen bir katlama yapabilmek için yapıyorum. Her taraftan üçgen katlayarak bunu yıldız haline getiriyorum ve alıyorum. Buradan içeri doğru sokuyorum. Evet, fırıldağımız hazır. Güzel oynamalar diliyorum size.